İkinci bölüm devam. Al şunu. Arkadaşlar bizim şey.
Siteye gidelim.
Ya Erhan nerede ya?
Ee, tamam ben.
Oğlum sen niye böyle çıkmıyorsun?
Telefonu bana ver.
Ya kanka ben geç çekeceğim. Ben iyi çekiyorum.
Kedisi kaç tane malı var? Zengin olmuyor.
Anne çıksana. YouTube kanalına çıktı. Bu Erhan nerede kaldı ya? Ya bu nerede kaldı ki? Aman aman geziyorum bu ne ya? Tövbe estağfurullah.
Elma! Bizim anne, bizim annemle parolamız var.
Siteye girdik.
Söyleyeyim mi? Elma! Ben elma diye bağırdım. Annem de koşacak yanıma. Elma diye bağırdım. Bu par parola bu. Ben patates istiyorum ama annem elma yaptı. Gel. Kendim bile hasta gitmiştim. Arkadaşlar burası site.
Sitemize girdik. Ama benim burada benim evim yok. Şimdi ben video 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 durduruyorum. Bak bu evi görüyorsunuz. Bak. Evet gördüğünüz gibi o da benim video evim. Ömer'in Ömer'in videolarına abone olmayı unutmayın.
Bunun da kanalına abone olmayı unutmayın.
Ee, ben de ne yazmış? Ömer Efe kanalına girin ve abone olun. Hep biz keşke keşke videoda kapaklarımızı koysaydık. Ama olmuyor.
Oha bu ne lan?
Ah, yani baban.
Ben apartmanda değil. Tek park abi. Parka.
Ya onlar bilmiyor. Şimdi onlara biz arıyoruz.
Ya kedi, kedileri de göstereyim şu an. Kedi. Aa, şu ya, şu, şu çok tatlı. Gel lan gel gel gel.
Ama kaçıyorlar. Çünkü biz
Aa. Aa, bak küçük.
o da
Bu şeyde olmasın bak parkta.
baktı olabilir.
Parkta yok. Nereye gitti ya bu çocuk?
Aa şu Hmm.
Nesi Çınar diye bağırıyor. Çınar nesi bağırıyor? Allah ya. Ha kardeşim sadece Sadık onu oynaması için kendi çıkıp gitti. Şimdi bu
Bunlar nereye gidiyorlar ya? Biz onu arıyoruz.
Erhan da yok. Nerede var ya?
Şuradaki çocuklara sorsak mı?
Arkada gibi.
Aha. Ya onlar da öldüren kişi. Öldürdü ya.
Nerede var ya? Altı üstü bizi, bizi satıp Çınar oynamaya gitti. Oğlum ne için?
Lan YouTube'cusun ya. Bir soba diyor.
Nerede var o?
Bir tane dedi. Buradaki bir tane başka nerede?
Ben istemiyorum. Aa yoksa ev yapmaya mı gittiler?
Ya doğru ya. Bunları yapmayı severler.
Gel.
Gerizekalı kafanın mı?
Hadi ben götümü çekeyim.
Yok. Seni çekiyorum, yüzünü çekiyorum. Böyle sen yanda gözüküyorsun zaten.
Farklı değil. Yok.